Büyükşehir Belediyesi İstanbul Caddesi Kentsel Dönüşüm Projesi kapsamındaki yıkımlara devam ediyor. Beşyol Kavşağı ve çevresini kapsayan 240 bin metrekarelik alanın dönüşümü geçtiğimiz ay 4 binanın yıkımı ile başlamıştı. Proje alanındaki hak sahiplerinden 55'i ile anlaşma sağlanırken boşaltılan 2 dükkan ve 2 binanın daha yıkımına başlandı. Bir tarafta inşaatın devam ettiği proje ve diğer taraftan yıkım çalışmalarıyla devam eden dönüşüm ile İstanbul Caddesi'nin modern bir görünüm kazanması hedefleniyor.